Bir atlı geldi ve atıyla birlikte odama girdi. Öyle parlaktı ki güneş gibi bir at. Tek boynuzlu, bembeyaz, ışıldayan ve dahası konuşan bir attı bu. Atın üzerindeki varlık bana sen insanlara olacakları önceden bildirmek için seçildin dedi. Ona baktım ve sanki artık kör değil gibiydim. Hiçbir şey anlamıyordum. Sadece dondum ve kaldım. O kadar güzeldi ki anlatması çok zor. Bir anda giderken bana döndü ve dedi ki, çocukların olmayacak bundan sonra. Hepsi senin çocukların. Genç olanlar da yaşlılar da. Hayatta olanlar da olmayanlar da. Ben ya da başkaları yanına gelip kehanetleri nasıl yapacağını söyleyecek, dedi ve yok oldu. Vanga'nın anlattığı bir diğer olaysa Vanga'nın çocukluk günlerinden. Babası eve çok sinirli gelmişti. Çünkü koyunlardan birini kaybetmişti. Babası koyunların sahibine durumu nasıl açıklayacağım diye hayıflanırken Vanga, baba kaybettiğin koyun Bonisto köyünde Atanas isminde birinde der. Babası Vanga'ya sen bunu nereden biliyorsun, o köye gitmedim bile der. Vanga bunu rüyasında görmüştü ve babası diğer gün köye gider. Kaybolan koyununu Atanas isimli kişiden geri alır ve babası bunun nasıl olduğunu hiçbir zaman anlayamadı. Vanga dokunduğu her şeyi tarif edebilir ve bastığı topraklarda yıllar önce neler yaşandığını hissedebilirdi. Vanga on beş yaşının başlarında körler okulda yatılı olarak gönderildi. Ve okulda geçirdiği süre boyunca her zaman sessiz ve sakin biri olarak bilindi. Vanga'nın en çok sevdiği ders müzikti ve okulda anlatılan her şey Vanga'ya çok enteresan gelirdi. Sovyetler Birliği'nin çöküşünü, Prenses Diana'nın ölümünü, on bir Eylül saldırılarını, hatta Obama'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne başkan olacağını bile bildi. Vangelia Pandeva Dimitrova, bilinen ismiyle Baba Vanga, beklenenden iki ay önce dünyaya geldiği için ismine iyi haber anlamına gelen Vangelina dendi. Çok küçük yaşında annesiz kaldı. Babası da askere alınınca yakınları tarafından büyütüldü. Çok küçük yaşlarda olmasına rağmen kaybolan eşyaların yerini bularak dikkatleri üzerine çekti. Babası askerden dönünce tekrar evlendi ve hepsi birlikte yaşamaya başladılar. Vanga ama olarak doğmamıştı. on üç yaşında yaşadığı bir olay sonucunda gözlerini kaybetti. Gözlerine yoğun rüzgarlar ve hortumlu bir günde toz ve toprak kaçtığı için ama oldu. Ve bin dokuz yüz kırk yılında babasının vefatı üzerine Vanga için çok daha zor günler başladı. Üç kardeşiyle birlikte hayat mücadelesi veriyordu ve diğer yandan İkinci Dünya Savaşı da başlamıştı artık. Ve o yıllarda Vanga'nın yetenekleri daha çok ortaya çıkmaya başladı. Görüşmeleri Bulgar hükümeti tarafından kaydedildi ve altı Nisan bin dokuz yüz kırk bir yılında Alman Nazi ordusu Vanga'nın yaşadığı köye kadar girdi. Ancak Vanga ve küçük kardeşi hariç herkes köyden kaçarak uzaklaştı. Askerler hem yiyecek hem de etrafta birileri var mı diye bakınıyorlardı. Ve inceleme sırası Vanga'nın evine geldiğinde bir asker eve girdi ve korkuyla hemen dışarı çıktı. Ve askerler köyden ayrıldıktan hemen sonra köy halkı geri döndü. Ancak geri dönenleri bir durum bekliyordu. Vanga evden dışarı çıktı. Yüz ifadesi oldukça değişmişti. Sanki hipnoz halindeydi. Kendi kendine konuşuyordu ve söyledikleri savaşa giden askerleri kimlerin öleceğini ve kimlerin sağ kalacağını mırıldanıyordu. Hatta öyle ki ölenlerin nasıl öleceğini bile söyledi. Baba Vanga'nın bu durumu bir yıl sürdü. Nihayetinde ünü her yere yayılan Baba Vanga'nın evi çevreden gelen insanlarla ve köylülerle dolup taşmaya başladı. Vanga günden güne insanların sorunlarıyla ilgilenmeye ve bilgi vermeye başladı. bin dokuz yüz kırk iki yılında bir gün yakın bir köyden askerler geldi. Ve bunların arasında yirmi üç yaşında olan bir asker öldürülen kardeşiyle ilgili bilgi almak istiyordu.
Vanga yanıtında neden geldiğini biliyorum. Asker kardeşinin katillerini öğrenmek istiyorsun ama sana bunu söyleyemem. İleride intikam almak istersin diye cevap verdi. Aksine bu durumdan etkilenen asker zaman geçtikçe Vanga'nın evini daha sık ziyaret etmeye başladı ve bu gelip gitme sonucunda Vanga kız kardeşine şöyle der: o asker sana evlenme teklif edecek ve başka bir yere taşınacaksınız ve söylediği gibi de oldu. Söylediği kehanetlerinin gerçeğe dönüşmesinden dolayı bu durumu Bulgar hükümetinin de dikkatini çekti ve hükümet tarafından maaşa bağlandı. Ayrıca Bulgar hükümeti de Baba Vanga'nın kehanetlerinden faydalandı. Hatta Hitler'in bile Baba Vanga ile gizli olarak görüştüğü ve bu görüşmeden sinirli olarak ayrıldığı söylenir. Vanga'nın tüm görüşmeleri kayıt altına alındı ve yapılan araştırmalarda Vanga'nın kehanetlerinin yüzde sekseninin gerçekleştiği belirtildi. Diğer yandan bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Baba Vanga'ya araştırma görevlisi olarak resmi bir unvan verildi. bin dokuz yüz kırk bir ve bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Vanga'ya gelen ziyaretçi sayısının bir milyona yakın olduğu bilinir. Genellikle halk sorunlarıyla ilgilenir ve toplumsal olaylarla ilgili neredeyse hiç konuşmazdı. Aslında konuşmamasının bir nedeni vardı. İnsanların bu durumlara hazırlıksız olmalarıydı. Ve sonuç olarak ölümü de çok garip oldu. on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altı yılında Baba Vanga seksen beş yaşındayken kanser hastalığı nedeniyle hayata veda etti. Hayat mücadelesini hastanede verirken nefes yolunun açılması gerekiyordu. Ancak bu esnada hastanede elektrikler gittiği için hayata veda etti. Bazı iddialara göre Vanga ölüm tarihini zaten biliyordu ve ölümü şöyle tanımlıyordu. Ölümden sonra insanın bütün parçaları çürür, geriye bir şey kalır. Bu ruhu ya da adını bilmediğim bir şeydir. İnsandan geriye sadece bu kalır. Çürümüş gelişmeye devam eder ve daha üst mevkilere ulaşır. Ve bu ruhun sonsuzluğudur. Ve ölmeden önceki son sözleri birbirinizden nefret etmeyin, birbirinizi sevin olmuştur. Yanı sıra Vanga kehanetleri için hiçbir zaman tarih söylemedi. Gerçekleşmiş bazı kehanetleri İkinci Dünya Savaşı hakkında Büyük Rusya'ya karşı çıkan o devlet savaşı kaybedecek kehanetini söyledi. Ayrıca Mahatma Gandhi hakkında Gandhi yakın zamanda hükümetin başına gelecek. Ama orada uzun süre kan dökülecek ve onu ölüme götürecek elbisesi olacak. Dumanla sarılmış olarak turuncu bir elbise görüyorum demişti. Ve Bulgaristan hakkında Bulgaristan'da savaş ve kan görmüyorum. Lakin Yugoslavya parçalanacak çünkü onlar Tanrı'ya küfrediyorlar dedi. Kursk gemisi hakkında Kursk sulara gömülecek ve dünya onun için ağlayacak dedi. on bir Eylül saldırılarıyla ilgili söyledikleri çok ilginçtir. Korku korku iki Amerikan kardeş çelik kuşlar tarafından düşürülecek. Kuşlar çatılarda olur ve suçsuzların kanları deve gibi akar dedi. Obama hakkında bir gün Amerika beyaz değil siyah olacak. Okyanusun ötesindeki siyah insanlar da beyaz dedi. Bu gerçekleşen kehanetlerinin yanı sıra gerçekleşmesi öngörülen bazı kehanetleri de şöyle. Suriye hakkında o zamana kadar insanlık korkunç bir felaket yaşayacak ve çok büyük olaylar yaşanacak. İnsanlar değişme aşamasında olacaklar. Güç zamanlar gelecek ve insanlar aralarında dini gruplara bölünecekler. Sonunda dünyaya en eski öğreti gelecek. Bunlar yakın zamanda mı olacak diye soruyorlar. Hayır, yakın zamanda değil. Henüz Suriye işgal edilmedi dedi. İsrail hakkında yerle bir edilmeyecek kehanetinde bulundu. Ve kıyamet hakkında din kitaplarında yazılmış olanlar gerçekleşmiş olacak. Kıyamet yaşanacak ancak onu siz değil sizin çocuklarınız yaşayacak öngörüsünde bulundu.